Herkese merhabalar. BilişimNotları Net olarak bugün sizinle Blockly Games'in labirent oyununu beraber çözeceğiz. Labirent oyununa tıkladık. Labirent aşamasına tıkladık. on tane bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şurada hatırlatıcılar çıkıyor. Bilgilendirmek için sizi. Hedefe ulaşmak için birkaç ileri bloğunu bir araya getir diyor. Ne olduğunu görmek için programı çalıştırın diyor. Size yardımcı oluyor. Bölümleri atladıkça zorlaştığını göreceksiniz. Çözümlerinizden sonra size JavaScript satırları, yani JavaScript kodlarını gösteriyor. İkinci seviyeye hazırız. Ne yapacağız? İlerleyeceğiz. Sola döneceğiz. İlerleyip sağa döneceğiz. Sola dön, ilerle, sağa dön. En sonunda ne yapmamışız? Bir tane daha ilerle koymamız gerekiyor. Çünkü sağa döndü kaldı orada. Siz, e, bu da iyi oldu aslında. Siz karakterinize yapması gerektiği kodları koyarsınız. O da onu yapabilir. Yani fazlasını yapamaz. Mesela sağa döndü bırakmışım ben. Buraya kadar ilerleyeceğini kendisi düşünemeyecek. Biz bilgisayara onu söylemeliyiz. Bu yüzden eksik kod koyduğunuzda çalışmayacaktır. Bloklarınızı tam koymaya çalışın. Şimdi burada e, döngüler işin içine giriyor. Döngü ne? E, bir bloktan birden fazla kez kullanacaksanız alt alta mesela ilerle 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 koymak yerine e, nereye kadar? Varış noktasına kadar tekrar et bu durumu diyoruz. Ne yapacak varış noktasına kadar? Tek yapacağı iş ilerlemek. E, buraya döngü içerisine sadece bir blok değil birden fazla blok da koyabiliyoruz. Bir sonraki aşamalarda bunu göreceğiz. Şimdi mesela burada yaptığı benzer şeyler var. Bakın ne yapıyor? İlerliyor, sola dönüyor, ilerliyor, sağa dönüyor, ilerliyor. Şuraya kadar yaptı. Sonra tekrar başa alacak. İlerleyecek. Yani önce sola dönecek, ilerleyecek, sağa dönecek, ilerleyecek. Yani burada yaptığı benzer işler olduğu için biz onları döngü içerisine alabiliyoruz. Ne yapacak? İlerledi, sola döndü. Şu ilerleye işin içine alabiliriz. Şöyle alalım. İlerledin, sola döndün, ilerledin, sağa döndün. Çalıştıracağız. Bakalım.
Benzer yapacağımız işlemlere bakın. Bunu kaç defa daha yazmamız gerekiyordu? üç, üç tane, üç çarpı dört, on iki tane kod yazmak yerine beş kodda bu işi hallettik. Şimdi ne yapacağız? İlerle, ilerle, sola dön. Ondan sonra varış noktasına kadar ilerle diyebiliriz. Şimdi bunlar birbirini tekrarlamadığı için döngü içerisine almadım. Döngüde birbirini tekrarlayan kodları kullanıyorum. Bunu unutmayın. Altıncı seviyedeyiz. Şimdi ne yapacağız? Yine varış noktasına kadar tekrar edecek yapacağı işlemi. Ne yapacak? İlerleyecek. Eğer sola giden bir yol varsa sola dönecek, ilerleyecek. Sola giden bir yol varsa dönecek. Hep sola dönüş olduğu için burada karışıklık biraz az. Eğer bir de sağa doğru bir yön olsaydı o zaman karışacaktı. Tekrar edin. İlerlemeyi tekrar edeceksin. Ne olduğu zaman sola giden yol olduğu zaman sola döneceksin diyorum. Onun dışında ilerlemeye devam edecek. Çalışırken bir yandan şuraya bakarsanız kodların hareketini görebilirsiniz. Bakın bir tane ilerliyor, sonra kontrol ediyor. İlerliyor, kontrol ediyor. İlerliyor, kontrol ediyor. Eğer varsa sola dönüp tekrar ilerleyerek devam ediyor. Her kod çalışıyor bir kere. Evet. Şimdi sağa giden yollar da var. Sola giden yollar da var. <laughs> Ona dikkat edelim. Şimdi tekrar edecek. Varış noktasına kadar ne yapacak bir bakalım. İlerleyecek. Eğer sağa giden bir yol varsa sağa dönecek. İlerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Yine sağa giden bir yol varsa dönecek. İlerleyecek. Sağa giden bir yol varsa dönecek. Demek ki ilerle. Eğer sağa giden yol varsa sağa dön ve ilerle diyeceğiz. Bakalım. Bakın her seferinde kontrol ederek gidiyor. Şimdi burada bir sağ var mı? Var. Hemen. Sağ var mı? Var. Evet. Buraya kadar rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Ee, biraz son bölümü zorluyor dediğim gibi. Labirent aşaması diğer aşamaya <laughs> göre daha kolay. Şimdi burada bakalım. Yine varış noktasına kadar tekrar edeceğiz.
Neyi tekrar edeceğiz bakalım. İlerleyecek. Eğer sola giden bir yol varsa sola dönecek. İlerleyecek. Sola giden bir yol varsa dönecek. İlerleyecek. Sonra ne var? Eğer sağa giden bir yol varsa da sağa dönmesi gerekiyor. Hmm, şimdi ilerliyor. Eğer sola giden bir yol varsa sola dön diyeceğim. Sağa giden bir yol varsa da sağa dön. Onun dışında da düzse yol ilerle. Evet, hazırız dokuzuncu seviyeye. Hmm, bakalım dokuzuncu seviyede bizden ne istiyor? altı tane, bir tane de burada var. yedi tane blok kullanarak yapabilirmişiz. If else blokları gelmiş. Bunda da eğer değilse diye çevirebiliriz arkadaşlar. Yani e, şartımız şu kısım. Ne diyor? Eğer yol ilerideyse, yani ileriye doğru bir yol varsa ne yapması gerekir? İlerlemesi lazım. Eğer ileriye doğru bir yol gitmiyorsa da, değilse de ikinci kısma yapıyoruz şartımızı. Alalım bakalım bunu. Şunun altına koyalım. Şimdi eğer ileriye doğru bir yolun varsa ilerle, değilse sola dönerek halledebiliriz bu işi. Şunu atalım. Bakın yol ileriye gittiği zaman ilerliyor. Eğer ileriye gidemeyecek bir yol bulursa, yoksa o zaman sola dönmeyi kontrol edebiliyor. Evet, onuncu aşamaya gelelim. Bu karmaşık labirenti çözebilir misin? Sol duvarı takip etmeyi deneyin. Evet, bu biraz sizi zorlamış olabilir arkadaşlar. Eğer daha önceden çözmeyi denediyseniz. Beni de açıkçası zorlamadı dersem yalan olur. Şimdi yine varışa kadar tekrar edeceğiz. Burada sol ve sağ yollarımız var. Şimdi mesela diyelim ki yol ilerideyse, şu değilseyi kullanalım. Yol ilerideyse ilerle desem, e, değilse sola dön desem. Bakalım ne olacak.
Olmadı değil mi? Sağa dön desem yine aynı şey olacak aslında. Ya da farklı bir şey denesem. Burası biraz karmaşık. Yani burada sola mı sağa mı dönecek? Buralarda biraz sıkıntı yaşıyor. Farklı çözümleri var bunun. Farklı farklı şekillerde çözebilirsiniz. Ben en az kodla çözmeye çalıştığımda şöyle bir yöntem buldum. Eğer sağa giden bir yol varsa sağa kontrol ederek gittim ben. Sağa dönsün. Eğer yol ileride ise ilerlesin. Değilse de sola dönsün. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Önce sağa kontrol ediyor arkadaşlar. Bakın sağa giden bir yol bulmadığı için döndü. Şimdi sağa giden bir yol bulacak. Şu kısmı boşuna dolaşmasını istemediğim için ben sol tarafı takip ettim. Ama burada küçük bir kısmı boşuna dolaşıyor tabii ki. Geri dönecek. Öncelik sağ kontrol etmek olduğu için bunu tam tersi sola giden yol kısmından da yapabilirsiniz. E, onda da sol tarafa boşuna dolaşıp gelecek. Yine bir sıkıntı çıkacaktır orada da. Ben bu şekilde bir çözüm yolu buldum. Farklı çözüm yolları bulduysanız bana ulaşabilirsiniz. <laughs> Daha kısasını bulduysanız mutlaka ulaşın. Evet, tamam diyoruz. Labirent oyunumuzu tamamladık. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ee, gerçi tanıtım videosunda söylemiştim. Şuradan e, sahnenizi değiştirebiliyorsunuz. Uzay ya da bir orman yapabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.